Arkadaşlar merhaba. Uzun süre üstüne ilk defa video atıyorum. Herhalde bir beş altı ay oldu. Şu an malum biliyorsunuz piyasa çok pahalı. Ekonomik durumlar, diğer etkenler falan, motosiklet fiyatları dehşet uçtu. Yani artık alınamayacak şeylere geldi. Yani Mondial'in motorları bile artık yirmi yedi yirmi sekiz bin liradan falan satılmaya başladı sıfırları. Çok pahalı. Yani artık R S iki yüz elli dört bin lira, Dominar olmuş seksen dört bin lira. Artık motosiklet biraz lüks, ulaşılamaz olmaya başladı yavaş yavaş. Sağ olsun dolar kuru sayesinde. Şimdi bu durumlarda mesela size önerebileceğim bir şey var. Ee, biliyorsunuz ikinci el fiyatları çok pahalı. Ee, şöyle bir şeye yönelebilirsiniz. Bütçeniz çok kısıtlıysa, e, nasıl söyleyeyim size? Atıyorum ki elinizdeki bütçeniz yirmi bin lira gibi bir bütçeniz var. Çok düşük. Şu anki motor yirmi bin liraya motor bulmak çok iyi bir şey yani. Ee, bu yirmi bin liraya alabileceğinizden bir tık daha iyi bir şey almayı düşünüyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ee, çok hurda durumda ama trafikten çekilmemiş, hani hala plakası olan, trafikte gözüken bir motor alıp yaptırmak ne kadar mantıklı? Ben böyle bir şey yaptım. Ee, bir tane Honda C B yüz yirmi beş E aldım. Bayağı hani yıkın dökük kurye motoru zaten, kuryeden çıkmış. Adam hani kullanmış kullanmış senelerce artık motoru bitirmiş. Kenara koymuş satıyordu. Gayet de uygun fiyattan veriyordu ama. Şimdi ben size böyle bir motor aldım. Bayağı bir masraf ettim, yaptım. Hani çıkan sonuç ne, alınır mı alınmaz mı, alınıp yapılır mı? Bununla alakalı bir video yap- yapıyorum size şu an. Şimdi benim aldığım motor ee, kurye çıkması yetmiş bin altmış sekiz bin kilometrede falandı yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı yüksek bir kilometre yapmış. Motorun her yeri yıkık, dökük, yağ pis içinde. E, deposundan benzin akıtıyordu, motoruna akmış. E, motor bloğunun sol tarafı böyle sararmış artık benzin akmasından dolayı. Frenler tutmuyor, çok kötü. Grenajlarda bayağı bir kırıklar falan var. Anlayacağınız yani durum bayağı kötüydü motorun. Hatta resimlerini falan da koyarım, görürsünüz siz de resimlerini. Şimdi ben bu motoru bayağı aldım. Daha doğrusu tarttım, biçtim, hani alınır mı alınmaz mı falan. İlk önce gittim motoru kendi gözümle bir göreyim dedim. Hani nedir ne değildir falan. Baktım bayağı bir sıkıntılı. İşte aynası yok falan filan. Neyse baktık, adamdan biraz fiyat, fiyat konuştuk. O zaman bana şöyle söyleyeyim. Bu söylediğim zamanki fiyat o zamanlar C B yüz yirmi beş E'ler işte dokuz bin liraya, on bin liraya, böyle on bin liraya falan bulabiliyordunuz. Çok temizini söylemiyorum. Gene tabii kurye çıkması falan böyle falan ama böyle yürür. Böyle eli ayağı düzgün bir tane C B yüz yirmi beşe dokuz bin liraya bulunabiliyordu. on bin liraya zorlarsak. Ben de dedim ki bu motoru alayım ucuza. Hem kendim yaparım. En azından neresinde neyi var, hani neyi yapılmamış, neyi eksik falan filan.
Kendim bilirim hem de biraz daha ucuza getirmiş olurum dedim. Çünkü bütçem çok kısıtlıydı. Ben o zaman sekiz bin lira dokuz bin lira gibi bütçem var. Hani gidip de bilmediğim motor almaktansa o fiyatları alabileceğim farklı mantıklı bir şey yoktu. Bir de böyle bir macera arıyordum. Hani bakayım oluyor mu olmuyor mu? Yani en fazla ne yapardım? bin lira iki bin lira fazladan tahmin ettiğimden fazla para verdim. Zarar ederdim, satardım veyahut da kullanırdım. Neyse. Arkadaşlar biz konuştuk. Fiyat. O zaman bana dört bin iki yüz elli lira dedi. Ben de internetten baktım parça fiyatlarına falan. E, araştırdım. Fiyat öğrendim. E, ve arkadaşı dört bin liraya zorlayarak dört bin liraya ben bu motoru aldım. dört bin liraya plakalı C B yüz yirmi beşe aldım. Yani dört bin liraya plakalı motor, bir de C B yüz yirmi beşe alıyorsunuz. Müthiş para. Ha, eksikleri var mı? Var. E, motor çok duman atıyordu. Farklı bir sebepten de olabilirdi. Yani karbüratörden işte veyahut da herhangi bir şekilde. Ama ben tekrardan uzun süredir motor yapılmamış. Tekrardan sıfır motor yaptırmak istedim. Bu durumda şey de istedim. E, parçaları hepsini orijinal. Segman, piston, gömlek. E, hepsi orijinal Honda'dan alındı. Yani bayağı hatta sekman bulamadık. Bir ay sekman bekledim sadece. Orijinal sekman için bir ay bekledim Honda'dan. Türkiye'deki bütün bayileri aradık. Sekman yok. Neyse. Motoru dört bin liraya aldık. Bu önümde şu an yaptığım masraflar görünüyor. O buradan bakıp size söyleyeceğim. Motoru dört bin liraya aldım. üç yüz doksan, üç yüz lira, iki yüz doksan küsür lira bir noter ücreti var. üç yüz lira diyorum ona. beş yüz elli lira bana sigorta çıktı. Ee, sekiz yüz elli lira motor aldıktan sonraki sadece yaptığım masraf. dört bin sekiz yüz elli liraya motor bana geldi şu an trafikte kullanabilecek halde. Motor parçalarına bir para ödedim. İşte piston, silindir, contaları, sübap kapağı değişti. Bunların hepsine de bir sekiz yüz elli lira para verdim parçalarına. Ondan sonra ne değiştim? Debriyaj kolu kırıktı, debriyaj kolunu değişmişim. E, motorun bu yan taraf koltuk altındaki kapakları bayağı zaten kırılmış, cırtdan tutmuşlar ve dişleri de falan da yok. Onları aldım. Hava filtresini aldım. İşte motorun şeyleri, ayak basamakları kırıktı. Çürümüş böyle artık eğrilmiş aşağı doğru duruyordu falan. Onları aldım. Akü aldım. E, aynalarını aldım sıfır. Bu arada ayna yanlış hatırlamıyorsam T V S Apache'nin aynalarını aldım. Çok ucuzlar, çok güzel gösteriyorlar. Bayağı beğendim. Hani başka motor alsam da büyük ihtimal onları kullanırım bir daha. Bir daha alırım yani. İşte bunlara da bir dört yüz doksan lira civarında bir para verdim. Ee, ondan sonra kendime aldığım ayrı şeyler var. İşte telefon tutacağı, tutamağı aldım. İşte gidon barı aldım bir tane. Tank pedi aldım işte. Zincir fırçası. Cartut böyle motora ekstra şeyler aldım. Bunlar da bir yüz otuz lira falan tuttu. Bunların hepsini tabii ki hesaba katmayacağım en sonunda. Sadece motora harcadığım parayı ben hesaba tutacağım.
Ee, ondan sonra far kırıktı. Farı değiştim. Ee, depo üstüne çantalar aldım. Elcik koruma aldım ledle üstüne takmak için. Bu bayağı, bayağı da güzel göründü bu arada. Ee, vites müşürü bozuktu. Daha doğrusu şöyle, motor bloğunda yağ kaçağı vardı ama nereden kaçak yaptığını bilmiyorduk. Ee, şundan geliyormuş, vites müşürünün girdiği yerde contasından kaçak yapıyormuş. Yani çok önemli şey değilmiş. Gayet hani kaç bir conta beş lira on lira falan bir şey var mı yok mu hatırlamıyorum o zaman yani. Bayağı uygun fiyata o zaman hallettik bunu ama benim vites müşürüm de bozuktu. Vites müşürünü de değiştirdim. E, vites müşürüne de bir yanlış hatırlamıyorsam elli lira kırk elli lira bir para verdim o zaman. Ondan sonra subapları değiştim. Abi yazmışım mesela vites müşürü artı vites müşürü subap takımına seksen lira para vermişim. Aldığım parçalarında resimlerini ekrana korum zaten, görürsünüz hepsini. beş yüz elli lira da işçilik parası verdim ben. Motor bana parçalarla beraber işte yaptığım işlemler falan, aldığım, yaptığım işçilik, harcadığım para bir hemen hemen yedi bin liraya yakın bir masrafa denk geldi. Aldığım ekstra şeyleri saymıyorum. Hani o zevk için aldığım şeyleri. Ee, daha sonradan işte vites müşürünü değişmiştim. Bujiyi değiştim. Buji şapkasını değiştim. Bayağı kötü durumdaydı. Ondan sonra sinyaller aldım yeni. Ledli sinyaller aldım. Gayet güzel görünüyorlardı. Onları da çok seviyorum. Daha önceki motorum C F Moto yüz elli N K'da da mavi renk olanları vardı. O yüzden çok aklım kalmıştı. Onları aldım. Bunların hepsini aldım. Motor bana yedi bin liraya geldi. Daha sonrasından ben acil paraya ihtiyacım olduğundan dolayı motoru ben sekiz bin liraya sattım. Ha, beklesem o zamanki piyasayla dokuz bin liraya on bin liralar satabilirdim motoru. Ha, şimdi asıl soruya gelelim. Böyle düşük bütçeleriniz varsa çok ucuza ama hesaplayarak çok ucuza böyle motorlar alıp yaptırmak bence mantıklı. Şunu düşünebilirsiniz. Mesela benim aldığım bir kurye motoruydu. Kilometresi altmış beş bindi. Böyle bir motor alıp da satmak biraz zor olabilir kilometresinden dolayı. Çünkü insanlar güvenemeyebilir. Motoru ben çok iyi bir ustada yaptırdım. Motor bloğunu komple. İnsanlar yaptırdığınız yere güvenmeyebilirler. Ki onu da yaptırdığınız kişi iyi yapması lazım. Bir işi, işi iyi biliyor olması lazım. Bunları yaptırdıktan sonra ve uzun dönem kullanmayı düşünüyorsanız, hani satmakta böyle acele satmayı düşünmem gibisinden fikriniz varsa böyle ucuza motor alıp yaptırmak gayet mantıklı ama piyasası olan motoru yapmanız burada önemli. Honda C B yüz yirmi beşe her yerde olan bir kurye motoru. Parçasını alelade her yerde bulabiliyorsunuz. Orijinal değil, yan sanayisinden ilerlemek isterseniz bile yan sanayisi bir dünya var. O yüzden alacağınız motoru, yaptıracağınız motorun marka modeli önemli. Piyasada parçası bulunan bir motor mu? Bunu da önemli. Bunları bilerek yaptırmanız lazım ve biraz da motordan anlıyor olmanız lazım. Yani bir motora baktığınız zaman bunun giderleri nedir, neresinden ne çıkabilir gibisinden şeyleri düşünmeniz lazım, iyi tartmanız lazım. Çok bilmiyorsanız Eğer gene de böyle bir şey yapmak istiyorsanız gösterdiğiniz usta derinlemesini incelemeli ve size neresinde ne çıkacağını fazla fazlasıyla söylemesi lazım. Böyle bir şey giriyorsanız. Aksi takdirde çok riskli olur. Yapacağınızdan daha çok masraf yaparsınız ve dediğim gibi aynı paraya geliyorsa bu işi yapmayın. Eğer normal piyasadan alacağınızdan daha ucuza hallediyorsanız ve bu şekilde geliyorsa, hani temiz bir motor ve neresinde ne olduğunu bildiğiniz bir motor oluyorsa mantıklı. Mesela ben yaptırdım, ne oldu? Sıfır bir motorum oldu. E, bloğum komple sıfır. Uzun dönem birisinin bir yerinde bir sıkıntı çıkar mı çıkmaz gibisinden bir düşüncem olmadı. Çok temiz ve gayet ucuza getirdiğim bir motor oldu. Değer mi? Benim için değer. Tekrar olsa yapar mıyım? Dediğim gibi piyasası olan ve parçalarını, bula-, parçalarını bulabileceğim bir motorsa gene yaparım. Eğer bu konuda yardım almak istiyorsanız veyahut da fikir danışmak istiyorsanız videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı izleyip beğeniyorsanız beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.